Eklemek ya da çıkarmak istediğiniz bir bölüm varsa söyleyin, hemen gerekli düzeltmeleri yapalım.
Şimdi bu yazdıklarına göre hakim bir celsede boşar diyorsan tamamdır bence.
Davalı itiraz edecek durumda değil. Bir hak da iddia edemeyeceğine göre bence tek celsede biter.
İnşallah.
Pazartesi hemen vereceğim dilekçeyi. Dava süreci başlamış olacak.
Aman gözünü seveyim, öyle üç beş ay sonrasına gün vermesinler. Sıkıştır, rica et, bir şeyler yap. Bir an önce yakamı sıyırmak istiyorum.
Elimden geleni yapacağım, merak etmeyin.
Hayırdır inşallah.
Merhaba. Ben bir haber var mı diye
Gir.
rahatsız etmek istemiyorum ama
Gel içeri hadi gel.
ulaşamıyorum bir türlü. Kahroldum meraktan. Siz konuştunuz mu hiç?
Allah yazdıysa bozsun bir daha. Yabancı değil. Avukatım Selim Bey.
Merhaba.
Hanım da benim çilekeş kayınvalidem.
Öyle mi? Memnun oldum.
Buyurun Nurdan anne. Pazartesi açıyoruz davayı.
Ben gittiğimden beri hiç haber alamadım. Gidecek soracak başka kimsem de yok. Çok korkuyorum Mithat Bey. Ya başına bir şey geldiyse?
Nasıl üzülüyor garibim. Onun başına bir şey gelir mi Nurdan anne? O hala başkalarının başına çorap örmekle meşgul. Hala ortalığı ateşe verme peşinde. Dün gece Şevket'in inşaatını yakmış.
Ne?
Yangın çıkarmış inşaatta.
Ah,
Birinin ölümüne neden oluyormuş az daha. Polis her yerde onu arıyor.
olamaz.
Ya sen onun için üzülme, kurbanları için üzül.
Dua et de polis yakalasın bir an önce. Yoksa daha başı çok derde girecek.
Bir kere yanlış yapınca kabahat, aynısını bir daha yapınca suç olurmuş. Ben suçluyum. Defalarca aynı hataya düştüm. Düzelteyim derken hata üstüne hata yaptım. Geldiğim nokta da bu işte. Hani bir tane de artısı olmaz mı insanın hayatta? Benim yok. Hiçbir hesabımı tutturamadım. Eksilerle dolu bütün hanelerim. O inşaat benim sırf işim değildi. Ekmek kapımdı tabii ama gururumdu. Kendimi ispat edecektim bitirebilseydim. O zaman alnım açık gezebilecektim ancak. Onurumdu o inşaat benim. Şimdi yine ayaklar altında kaldı.
Her şey bitmiş gibi konuşma. Çalışırsın yine bitirirsin.
Eskiden olsa sen de teselli etmek için başka sözcükler arardın. Daha inandırıcı olmaya çalışırdın. Şimdi sadece bir şeyler söylemek için konuşuyorsun.
Başka ne diyebilirim ki? Bilemiyorum.
Ha bak, yanlış anlama. Sana sitem ettiğim falan yok. Ya hani insan bazen biri bir şey söylese de ona inansa diye bekler. Artık kendimle ilgili hiçbir şeye inancım kalmadı. Böyle bir beklentim de yok. Bak, sen gittin geldim, ben hala aynı yerdeyim. Aynı yerde olsam iyi. Bıraktığın yerin çok gerisindeyim. Sen neler yaptın? Orada hayat nasıl?
İyi. Alıştım artık. Çalışıyorum. Biraz biraz da sökmeye başladım İtalyancayı. İlk zamanlardaki gibi zorlanmıyorum. Güzel gidiyor yani. Rahatım yerimde. Bir yalnızlık çekiyor işte insan. Geride bıraktıklarını özlüyor. Ama zaman gerçekten en iyi ilaçmış. Onu anladım. Zaman törpülüyor her şeyi. Unutturmasa da acısını hafifletiyor.
İlk, ilk gittiğinde sana kızmıştım içimden. Öfkelenmiştim. Çok canım yanmıştı. Hala da yanıyor ama şimdi düşünüyorum da haklı bir karar verdin sen. Gitmekle en iyisini yaptın.
Ben de öyle düşünüyorum. Kalkayım ben artık. Annem bekler.
Tamam.
Bu ne ya? Santral gibi işliyor.
Alo canım.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
İş yemeğindeyim hayatım.
Kaç kere aradım cevap vermedin. Sen de aramadın sonra.
Çok yoğundum. Toplantı üstüne toplantı yaptık. Vaktim olmadı.
Yemin etsen başın ağrımaz.
Ne zaman dönüyorsun?
Bilemiyorum. Belki yarın, belki öbür gün. Sesin iyi gelmiyor. Bir şey mi oldu?
Ferhunde yine yaptı yapacağını.
Ne oldu? Ne? Ne diyorsun? Ee? İnanmıyorum. Sonra?
Onun yaptığı ne malum?
Yapma Allah aşkına. Bilmiyor musun kızını?
Burada yangın çıktığında o Şevket'i suçladı diye misilleme yapıyorlar. Ferhunde'nin şimdi onlarla uğraşacak hali mi var?
Bu söylediğine inanıyor musun sen şimdi? Ondan her şey beklenir Nurdan anne. Ben artık onunla ilgili duyduğum hiçbir şeye şaşırmıyorum.
Ben gideyim artık. Ama ne olur herhangi bir haber alırsanız bana da söyleyin lütfen. Ne olursa olsun o benim evladım. Ne kadar kızsam da, öfkelensem de o benim çocuğum. Korkuyorum onun için.
Tamam. Tamam ağlama sen. Bir haber alırsam ararım seni.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben de kalkıyorum. Sizi gideceğiniz yere kadar bırakayım isterseniz.
Zahmet olmasın. Duraktan taksiye binerim ben.
Götürsün işte, bırak. Ayakta duracak halin kalmamış. Götür kardeşim götür, yalnız bırakma.
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.